Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Selamünaleyküm hocam. Ben yeni mezun.
Hangi İmam Hatip?
Beypazarı.
Fakülte var mı?
Açık öğretim ilahiyat. Ben yan komşunuzum. Bugün taşındım.
Şu senin karşı dairende oturan gayrimüslim bir bayan var.
Rahibe.
Yok artık. Ne rahibesi hoca? Normal giyinmişti.
Vallahi bilmiyorum. Kilisede gördüm.
Senin ne işin var kilisede birader?
Tanışıyorsunuz herhalde. Evet, komşum. Asansörde kaldım. Kimse var mı? Dün için teşekkür ederim. Siz olmasanız asansörde kalacaktım.
Bir asistan arıyorum. Musa benim yeni asistanım.
Bukowski. Kadınlar. Dikkat.
Kahve için teşekkürler.
Rica ederim.
Bugün Clara'ya söylersin herhalde.
Yok abi, söyleyemem.
Neden?
Korkuyorum.